Hey. 2013. İzale. Şimdi rapçilerde söz artık. Şiirbaz.
Yeah.
Anlat.
Dinle. Merhaba politika, bay bay gurur, sense her yeri ben tayfunum. Kaçıncı verse, kaçıncı hüsran, artık gelip say bunu. İncirli'den kalkıp Bağdat'ı bombalarken Sem amca çok Müslüman, Recep Tayyip Bey oynadı üç maymunu. Aç gözünü, Taksim'de faşizme karşı diren nasıl diye sorma, kimin parası varsa onunla gider basın. Bu yüzden insanlar Survivor izliyor henüz 5 yaşındaki çocuklara sıkılırken biber gazı. Bakmadan hiç kaptanın seyrine tam yol sanıyorsun, feymine laf yok dalıyoruz, teybine hap bombalıyoruz. Çünkü şiir zengin fahişelerin kalçasına ritim değil, varoş çocukların beynine kan pompalıyor. İçine çek şimdi sağlam bir nefes, gülünür haline kalpten sevince iki tane Efes günümü kurtarır. Hidrayla sabaha kadar dertleş. Önce kalbimden sonra da yüzümden sildim ben tebessümümü.
Kafiyeden başka bir şey yok hepsinin namlusunda. Pembe rüyalar değil sokak tecavüz kabusunda. Gözün kimin namusunda sayın bakan, bil ki benim milletim içki falan içmez cami avlusunda. Hip hop bir yoldur ve yol boyunca bir ordu peşindedir. Sen de özgürlüğün için bir yol bul. Çok bilip de rapçi serseridir diyordun. O yüzden rapçiler sokakta biber gazı yiyordu. Doğruları duydun haydi göt kıvır. Ve sen medya bütün yanlı haberlerini ört kılıf. Allah'ımdan iyi bilirler McDonald's ve burger'ı. Olmuşsunuz bu kör cehaletin göt kılı. Bil ki kimse kalem kadar hırpalamaz. Şiddet için emir verip cennet için kılma namaz. Durma savaş. Bu MC'ler kalemi alıp savaşa başladığında seni senin sikik kanunların kurtaramaz.
İlkbaharda doğdum, kim yalan ve doğru. Git karanlık oldu bugün, sokaklar maganda doldu. Susmak, vurmak, kırmak en basiti. Bugünlerde pek bir agresifim, bugün tuttu kalp krizi. Buldu parmak izi, düşündü kurdu fantezi. Düşünme yok bir çaresi, küçük bir kurşun tanesi. Çocuktum üzdü merkezi. Bakınca ben de serseri, bakınca kalbi tertemiz. Basınca yere sert zemin, yapınca ben de serzeniş. Sanarsın gösteriş, zamansız özledim. Yalandı sözlerin, yaşarttı gözlerimden. Kaçarsa ellerinden, sorma ben de bilmem fakat birisi açıp belki dinler. Belki dinler, belki dinler. Memleketimi terk edin lan, insanların derdi bitmez. Fikirlerime mermi girmez, zenginler ve sersefiller. Herkes ister yardım fakat bu kez elinizden değil, tutacaklar ensenizden.
Herkes aldı payını karanlıktan. Boşa çaban yararsız, bak gerçeği gördükçe yaransızlar. Hep çare var aslında.
Ölüm, yaşam, savaş, barış, yalan, doğru, zaman, doldu. Ölüm, yaşam, savaş, barış, yalan, doğru, zaman, doldu, doldu.
Ya. Elimde kağıt kalem ayrılmaz dostlarım, hayat ve rap. Hayat ekmek için ayakta bekle der devlet. Sağ yap ve geç kenarı. Ceket ilikle ayakkabını boyat, kepenk indir. Kapat dükkanı, yat mezara, gelip koyar çelenk birisi. Hayalperest olma çünkü ben gibisin. Hayatta rap dinlemem, kandırmayın kendinizi. Rap hayat demek, sanat demek. Kanat bileklerini çünkü yerden kalktığım sürece sorun değil dayak yemek. Kimi Muhtaç martı gibi halkım aç, çaya gerek var mı diyen yok, gençlerim kahvelerde aylak yine. Rüyalardan kalk, halkı uyandırmak gerek. Sokaklardayız, düşerse kan kırmızı bayrak yere. Kandırdınız kaç kere, huya gitti haydan gelen. Petrol istediniz gidip suya muhtaçlardan bile. Uyak olsun diye değil döktüm ben kalpten dile. Mahşer günü geldiğinde dönüp bir bak kendine.
Yine bir karanlık ve baskın. Kırılır aklın, yükseldikçe sesin kısar devlet. Kurup baskı bugün Reyhanlı, yarın Ankara ve Bartın. Patlıyorken Orta Doğu rahatım, nasıl desin halkın, işte yan bu dengesiz terazi. Bir yanda gözyaşı, bir yanda mutluluk telaşı. Tutmadıkça politikan inançla yanaştın, inatla savaştım. Direndikçe gence silah şop ve kelepçeyle sataştın. Sayenizde hayalden ibaret yarınlar bile. Sınırlar kan gölü, sokaklar karışık ve fikirler perişan yine. Yıkıldıkça biz yerinden güçlenerek kalkan, yeniden güçlenerek kalkan.
Adım kader müptelası, artık bıraktım derazı. Hayat nefeslerken tıkandım birden velhasıl. Özgürlüğümü elimden alırken Allah'ın belası. Yetim katili Amerika sorar, Irak'tan ne lazım? Gurur kaynağım insanların direnmesi. Hakkı kaybolan adam dua için dilimdesin. Bırak umutlarımız kimse tarafından bilinmesin. Aklımız fikrimiz hep aynı, atam izindeyiz. Biz iktidarın kopan ötleriyiz. Umutların yeşerdiği ağaçların kökleriyiz. Millet kıstırmışken en adi köstebeği fark eder mi Karşıyaka'yız ya da Göztepe'yiz. Vaatlerini özümsesin her kürsü başında sinirliysen eğer bil ki her gün adet günündesin. Hiçbir şey bilinmesin komik. Bugün devlet sussun ve insanlar gülümsesin.
Herkes aldı payını karanlıktan. Boşa çaban yararsız, bak gerçeği gördükçe yaransızlar. Hep çare var aslında.
Ölüm, yaşam, savaş, barış, yalan, doğru, zaman doldu. Ölüm, yaşam, savaş, barış, yalan, doğru, zaman doldu, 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 doldu.
Direnişe gidiyorum. Bir çanta, bir bez, maske zulamda. Uyandım yürüyorum. Polis önümü kesiyor bir tomayla. Ben baş kaldırıyorum, ifadelerim özgür suratımda. Hürriyetimi görüyorum, tek başımayım ama çokum bu kavgada. Hiç düşünmeden vur beni sakın, bir saniye bile bekleme. Çünkü ben bir asiyim, ayaklanırım, hayalleri yedeklemem. Gözünü kırpma, tetiğe asıl, ne de olsa seni haklı çıkartacaktır parayla son basın.
Tırsma, elin titremesin, kazandığın madalyon zengin edince fitre verirsin. Günahların affolur korkma, hurilerin 7'den 6'ya düşmez. İnandığın mollalar mutlaka bir kılıf bulur. Neden burada olduğunu bil, ben hükümetin varlığını reddettim. Çünkü özgürlüğüme küfretti. Monarşiye göz kırptı, her lafını dikte etti. Birilerinden öc alırken benim hayatıma kastetti. Sokağa koştum çünkü onlar hep yalan attılar. Ben de duydum, onlar insan, bense kötü oldum. Ben özgürlüğüm diye bağırdım, onlar anarşist diye damga vurdu. Hey eyvallah, hiç kimsenin boyunduruğu altında değilim, özgürüm. İstersem anarşist olurum, istersem halk olurum. Ben kendimin kralıyım, bu yüzden vur beni lan, titreme. Sakın bir saniye bile bekleme. Direnişe gidiyorum, bir çanta bir bez maske zulamda. Uyandım yürüyorum, polis önümü kesiyor bir tomayla. Ben baş kaldırıyorum, ifadelerim özgür suratımda. Hürriyetimi görüyorum, tek başımayım ama çokum bu kavgada. Direnişe gidiyorum, bir çanta bir bez maske zulamda. Uyandım yürüyorum, polis önümü kesiyor bir tomayla. Ben baş kaldırıyorum, ifadelerim özgür suratımda. Hürriyetimi görüyorum, tek başımayım ama çokum bu kavgada. Umursamak, ümit etmektir. Memur olsam bekleyeceğim ay sonu bir yavan ekmektir. Senin patronlarının yaptığı insanları keklemektir. Kadere inandırıp sonra sepetlemektir lan. Ben inanmıyorum, beni kurşun zoruyla inandır. Ölümle tehdit et, topluma yamandır. Sıkıya geldin ya tetiği kafama dayayıp işi dolandır. Ulan senin taptığın üstünde piramit olan bir dolardır. <laughs> Kolaydır paran olunca bağırmak. Ben inandım gerçekleri hiçbir hayale savunmam. Senin için meşrudur paraya domalmak. Sonra geyler günahkar olur, sense kahraman. Ben sıvazlamam depresyona girip sızlanmayı. Bas artık lan tetiğe mızmızlanmayıp. Sokaklarda öğrendim arabaya binip hızlanmayı. Bas artık lan tetiğe mızmızlanmayıp. Direnişe gidiyorum, bir çanta bir bez maske zulamda. Uyandım yürüyorum, polis önümü kesiyor bir tomayla. Ben baş kaldırıyorum, ifadelerim özgür suratımda. Hürriyetimi görüyorum, tek başımayım ama çokum bu kavgada. Direnişe gidiyorum, bir çanta bir bez maske zulamda. Uyandım yürüyorum, polis önümü kesiyor bir tomayla. Ben baş kaldırıyorum, ifadelerim özgür suratımda. Hürriyetimi görüyorum, tek başımayım ama çokum bu kavgada. Direnişe gidiyorum, bir çanta bir bez maske zulamda. Uyandım yürüyorum, polis önümü kesiyor bir tomayla. Ben baş kaldırıyorum, ifadelerim özgür suratımda. Hürriyetimi görüyorum, tek başımayım ama çokum bu kavgada. Kavgada lan, bu kavgada. Bu kavgada lan.
Bu kavgada.
Mega kent İstanbul makyajı akar. Gökdelenler çıban gibi çıkar. İltihap şehrin her yerine sızar. Tedavi çılgınlığa dümen kırar. Dönme dolap dere tarla başı. Domatesin çürüğü tadı sası. Disneyland gibi patlar gözü kaşı. Tepeden inme bakış açınız şaşı. İstanbul Shit City atlı karınca, etsiz çiğ köfte, kısır döngü tadında çarpık kentleşme, ufuktan bakınca Luna Park bura, her yer çarpışan araba. Otomobil endeksli şehir, çıkış yok, tünel kazar köstebek karnı tok, karanlık bol fonksiyonsuz beton, renkten yoksun ahenksiz fon. Taksim'e gereken yeni bir vizyon, dalga dalga yayılır Dubaizasyon, turizm odaklı fermentasyon ve bunu sana anlatıyor televizyon. İcraatler tepeden hop diye iner, unutma ey can, halk seni seçer, seçme şansını hibe eder seçmen, karar vermek bir nevi keder. İstanbul ne olacak? Karar bizim, karar bizim, karar bizim. Taksim ne olacak? Karar bizim, karar bizim, karar bizim. İstanbul ne olacak? Karar bizim, karar bizim, karar bizim. Taksim ne olacak? Karar bizim, karar bizim, karar bizim. Arap Baharı kışa döndü, Tahrir duvarı halkın sesini böldü, direnişin simgesi ateş gibi söndü. Mısır'da yeşeren umudu kim gömdü? Taksim ve Tahrir kardeş meydan, Taksim pasifize, Tahrir talan. Aç gözlü zihinlere boş bir alan, al eline zapla uzaktan kumanda. Krizdeki komşuya yardım edelim, Keops piramidini Taksim'e getirin, Akropolis'i Çamlıca'ya dikelim. Küresel kentleşme böyle olur ciğerim. Rakı balık Partenon şiş kebap, amaç yedi tepeyi markalamak karmaşık değildir. Güncel sanat imza Işıl Joseph Fuat. İstanbul ne olacak? Karar bizim, karar bizim, karar bizim. Taksim ne olacak? Karar bizim, karar bizim, karar bizim. İstanbul ne olacak? Karar bizim, karar bizim, karar bizim. Taksim ne olacak? Karar bizim, karar bizim, karar bizim.